En sevdiğim, en değerli yolcum. Seni her zaman gördüğüm masum simanı en içten, en yürekten özleyeceğim. Sevdim seni dediğimde şaşırdığın anı, beyaz atlı prensini sorduğum zamanı unutamam bir tanem, özleyeceğim. Ürkek bir kuş gibi karşımda çırpınışını, bilmiyorum deyip işin içinden çıkışını, hele bir çay alıp çay alam diyerek kaçıp gidişini, sonunda kabuğunu yırtıp sıyrılışını özleyeceğim bir tanem. Gözlerine baktığımda mahmur bakışını, her busede kalbimi kor gibi yakışını, coşkun bir sel gibi damarlarımda akışını unutamam bir tanem, özleyeceğim seni. Dudaklarımdaki kalan tatlı buseni, seni seviyorum diyen o kısık sesini, tüm vücudumu saran sıcacık nefesini özleyeceğim bir tanem. Seni yolcu ederken arkandan su dökmeyeceğim. Çünkü biliyorum ki özleyeceğim. Güle güle git sevdiğim. Ben vatanı bekleyeceğim.